Bütün ülke olarak, millet olarak bu sporda bir başarı alacağımız zaman sevinemiyoruz abi. Çünkü birileri bu ülkede devreye giriyor ve o mücadelemizi, o başarımızı, o yaşayacağımız o mutluluk anını alıyor, geliyor, ideolojik saplantılarının, takıntılarının içerisine meze ediyor. Bir kavga, bir çatışma ortamı oluşturuyor ve biz ana mevzuyu kaçırıyoruz. Ya bizim çocuklarımız ay yıldızlı formayla basketbol takımı olarak Almanya ile finalde mücadele ediyorlar. Birçok kulübü devirmişler ve finalde Almanya ile oynuyorlar. Abi o futbolcu işte girerken niye kulüvallahu ehad okudu? İhlas niye okuyor? Üstüne başına niye sürüyor? Öbürüne dönüyorsun. Abi o diyor diyor işte ya bizim diyor basketbolcularımızın annelerinin böyle başörtülü fotoğrafları falan, bizim ülkemizin imajı falan. Şimdi dalacağım senin imajına, cartına, curtuna. Sizin bu itibardan, imajdan anladığınız şey nedir? Onu bu millet anlamıyor. Biz anlamıyoruz onu. Nedir yani? Dekolteli olursak, mini etekli olursak biz bütün dünyada acayip itibar sahibi mi olacağız? Manyak mısınız? Rahatsız mısınız? Bir Müslüman obje gördüğünüz zaman İspanyol boğaları gibi kuduruyorsunuz. Her şey alınıyor. Yok işte bilmem Yunan'ı denize. Lan Yunanistan'ı yenmişiz. Takım olarak baskette çeyrek finalde, yarı final, şeyde, yarı finalde Yunanistan'ı yenmişiz. Yok efendim e, oradaki sunucu Yunan'ı denize döktük dedi. Bu olur mu? İşte ülkemizde kaç tane e, Rum var? Yok işte ne kadar Yunan var? Yok işte sporu buna alet etmeyin. Allah Allah. Lan bu bizde bir deyim la. Bir deyim deyim. Hani böyle atasözü gibi bir, bir deyim, biz bunu kullanırız onu. Birini yendiğimiz zaman aynı Yunan gibi denize döktük sizi deriz biz. Anadolu'da birisi bir puşluk yaptığı zaman adam der ki böyle Ermenilik yapma. Niye? Çünkü senin topraklarının içerisinde yaşarken, milleti sadıka iken bir anda İngilizlerin batının doldurmasıyla seni sırtından bıçaklayan bir milleti tabir ediyor bu deyim. Ondan üç kişi rahatsız oluyormuş. Ne yapayım ben? Ne yapayım? Yunan'ı denize döktü. Kadir Mısıroğlu burayı dinliyor mu? Ulan Kadir Mısıroğlu'nun bu memleketle alakalı muhabbetini, sevdasının, hayallerinin çeyreğini size verse ömrü billah yetersiz. Kadir Mısıroğlu Yunan aşığıymış, şuymuş, buymuş. Abi bilmiyorum, bir, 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 hani bu ülkede seküler tayfada bir hastalık var. Bir konuyu kendileri nasıl anlamak istiyorsa o şekilde anlıyor onu. Ve ona göre yorum yapıyor, ona göre sövüyor, ona göre dövüyor. Basketbol takımımız final oynuyor, sevineceğiz, sarılacağız birbirine, çocuklara dua ediyoruz, alkışlayacağız. Ulan bir halledip şu Almanya'yı da finalde yenseler, bir mutlu olsak. Basketbol konusunda eğer Hani Avrupa şampiyonu olursak belki de birçok okulumuzda basket takımları oluşturulacak. Basketbol sporunda çok daha farklı bir noktaya evrileceğiz. Mete Gazoz bir iki olimpiyatta başarı elde etti okçulukta. Şu anda Türkiye'de birçok okulda okçuluk takımları kuruldu. Kızlarımız voleybolda biraz başarı yakaladılar. Şu anda birçok lise böyle voleybol takımları falan kuruyor. Çocuklarımızı uyuşturucudan, saçmalıklardan, çetelerden, onun yanında efendim işte sanal bahislerden, kumarlardan, sosyal medya hastalığından, bağımlılığından kurtaracak olan şey spor. Çocuklarımızı bir spora yönlendirebilirsek, güreş yaptırabilirsek, onun yanında futbol oynatabilirsek, voleyboldu, basketboldu, güreşti, bokstu, şuydu, buydu. Çocuklarımızın hayatına bir değer katarız. Hem fiziki olarak düzgün gelişmelerini sağlar, hem de o sporcuların bir disiplini vardır, bir psikolojik yönetimi vardır. Çocuk gelişimine buradan katkı olur diye bakmıyor adam. Yok, yenildiğimiz zaman Tayyip Erdoğan'ın takımı milli takım. Başarı elde ettiğimiz zaman hemen Atatürk posterleriyle beraber işte Cumhuriyet, işte milliyetçilik. Basketbol takımına bakıyorsun, abi yarı finali geçmişiz, Yunan'ı yenmişiz. Hemen bakıyorsun sosyal medyada birileri yapay zekayla fotoğraflar falan organize ediyor. Hemen olay yine bir Atatürkçülüğe geliyor, yine olay laikliğe geliyor. Yine olay bilmem işte Cumhuriyete geliyor, denize dökmüştük, yok bilmem o olmasaydı babanızın adı Yorgo olurdu, yok bilmem şu olurdu. Gene aynı mevzuya geliyor. Ya biz bir konuda sevinemiyoruz. Milli takımımız bir başarı elde edecek. Yok abi. Yok. Bizim ülkemizde şizofreni hastalığına yakalanmış, psikopatça her şeye bakan ve kendi ne anlıyorsa onunla yorum yapan ve herkese de bunun üzerinden ayar vermeye çalışan hastalıklı, psikopat bir zümre oluştu. Her şeyi buraya taşıyorlar. Her şeyi. Ya ülkemizde bir yerde bir köprü yapılıyor, onu ideolojik bir noktaya taşıyorlar. Yeni bir icat yapıyoruz, o ideolojik potada eritiliyor. Teknoloji geliştiriyoruz, laf çakıyor. İHA SİHA ona da çakıyor. Araba üretiyoruz, sizin ürettiğiniz araba. Arkadaş siz kimsiniz? Bize, yani bu millete siz biz diye niye ayrım sokuyorsunuz araya? İdeolojik olarak sabaha kadar konuşalım. Sen ayrı bak dünyaya, ben ayrı bakayım. Senin değerlerin olsun, benim değerlerim olsun. Buradan tartışalım, yazalım, karşılıklı geçelim, konuşalım, münazaralar yapalım. Sen kendi argümanlarını koy ortaya, ben kendi argümanlarımı koyayım. Ama arkadaş ya bir ortak değerler dediğimiz mevzu var. Devamlı adam diyor bana ki sen diyor Rumsun, sen Yunansın. E ondan sonra yazın Yunanistan'a sen gidiyorsun. Yunan şarkılarını sen ezbere biliyorsun. Ben horon oynarım, sen sırtaki oynuyorsun ama ben Yunan sevicisi oluyorum. Nasıl oluyor bu? Kadir Mısıroğlu Yunan sevicisiymiş. Ulan Türkiye'de Yunan mezalimi diye Yunanlıların o bin dokuz yüz onlu yirmili yıllardan itibaren bu topraklarda yaptıkları zulümleri, Ve sonrasında bin dokuz yüz kırklarda, altmışlarda ve yetmiş dörde kadar Kıbrıs'ta yapmış olduğu zulümleri, Rodos Adası'nda yaptığı zulümleri, işgalleri, işkenceleri tarihi belgelerle beraber kitap yapan Türkiye'deki tek adam Kadir Mısıroğlu. Sen Kadir Mısıroğlu'na diyorsun ki keşke Yunan galip gelseydi diyen Yunan sevicisi, Yunan tohumu. Sen nesin? Ben ömrümde, hayatımda Kadir Mısıroğlu'nun bütün hayatını okudum. Ben Kadir Mısıroğlu'nun hiç Yunanistan'a tatile, keyif yapmaya gittiğini görmedim. Yunan meyhanelerinde eğlendiğini de görmedim. Kadir Mısıroğlu kendi çocuklarına ve torunlarına Yunan ismi verdiğini de görmedim. Ömründe bir kere Yunanlılarla beraber yan yana fotoğraf verdiğini de görmedik. Ama Kadir Mısıroğlu oluyor Yunan sevdalısı, Yunanistan'ı su yolu yapan, İzmir sokaklarında sirtaki oynayan adam o oluyor ulusalcı. Oradan denize döktük, buradan boşalttık. Kovayı dolduruyor, boşaltıyor. Basketbol maçında ya finale gidiyoruz, bırak bizi de sevinelim de. Voleybolcu kızlarımız final oynuyor, yarı final oynuyor, bir şey yapacaklar. Ulan sevinecek miyiz, sevinmeyecek miyiz? Tereddütte kalıyoruz. Bir şey paylaşırsak laf mı çakacaklar bize? Sevinmesen ne oldu, üzüldün mü? Seviniyorsun, sen niye seviniyorsun? Sen şeriatçı değil misin? Oğlum bir bırakın bizi de. Milleti bir bırakın da düşün şu milletin yakasından da. Sizin vizyonsuzluğunuz, sizin o kötü kalbiniz, sizin o zehir saçan diliniz bu millete zarar veriyor. Bu topraklara zarar veriyor. Yeter, sıkıldık sizden. Ekşi Sözlüğe bir giriyorsun. Allah! Ana, avrat, küfür, kıyamet, yıkılıyor ortalık. Ama hepsi özgür. Hepsi şeyde Kuvayi Milliyeci. Hı hı. Evet, Kurtuluş Savaşı. Hı hı. on beş milyon genç hı, orada yarat. Hı hı. Dağlar, denizler, güneş oradan doğuyor. İki mavi, bir yeşil göz. Hı.